Balık avına merak saldın ama nereden başlayacağını bilmiyor musun? Tekne mi, kıyı mı? Hangi yem, hangi malzeme? Kaptanlar Kulübü olarak seni sıfırdan balıkçılığa hazırlıyoruz. Hadi gel, denizde tanışalım. Birinci kısım kıyı mı tekne mi? Yeni başlayanlar için en uygun yöntem, kıyıdan avcılık. Hem masrafsız, hem güvenli, hem de öğrenmesi kolaydır. Tekneyle avcılık tecrübe ister ve maliyetlidir. Önce kıyıda ustalaş, sonra açılırsın. İkinci kısım temel ekipmanlar. Başlangıç için 2,7 metre civarı bir kamış yeterlidir. Makine olarak 3000 ila 4000'lik modeller idealdir. Misina tercihin 0,3 mm şeffaf olmalı. Yanında kurşun, hırdöndü, iğne ve klips mutlaka olmalı. Pense, çakı, kova ve yedek malzemeler hayat kurtarır. Güneşli havalarda şapka ve güneş gözlüğü unutma. Üçüncü kısım yem ve hedef balıklar. Yeni başlayanlar için ideal balıklar, izmarit, mırmır ve çipura. Bu balıklar kıyıya yaklaşır, yakalaması kolaydır. Yem olarak tavuk eti, karides, mamun ya da boru kurdu kullanabilirsin. Taze yem her zaman daha etkilidir. Yemi düzgün takmak balık almanı kolaylaştırır. Dördüncü kısım hava ve zamanlama. Balık için en verimli zamanlar, sabah ve akşam saatleridir. Deniz çok dalgalıysa ya da rüzgar çok kuvvetliyse avı ertele. Hafif çırpıntılı deniz, balığın aktif olduğu zamandır. Rüzgarın denize değil karaya doğru esmesi senin avantajındır. Beşinci kısım püf noktaları. Balıkçılık sabır ve dikkat ister. Diğer balıkçıları izle, nasıl atıyor, nasıl sarıyor öğren. Her boş av bir tecrübedir. Sakın pes etme. Yakaladığın her balık bir adım daha ilerlediğini gösterir. Bugün öğrendin. Kıyıdan başla, temel malzeme al, uygun yem seç, sabırlı ol. Balıkçılık bir yaşam tarzıdır, ruhunu dinlendirir. Sen de Kaptanlar Kulübü'ne katıl, ilk balığını bizimle paylaş. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve takip etmeyi unutma. Rastgele Kaptan.